Haydi koşun, pişi yapıyoruz. Evet, yuvarladığımız hamurların ortasına delik açıyoruz. Ortasına delik açmamızın sebebi eşit bir şekilde pişmesi. Evet, kanalıma göz atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşunuza gidecek az malzemeli ve güzel tarifler yapıyorum. Pişilerimiz tam kızarmadan çeviriyoruz ki daha rahat kabarsın. Alt üst ederek güzelce kızartıyoruz. Evet, kızaran pişilerimizi tabağımıza alalım. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Misafirleriniz pişilerinize bayılacak. Diğerlerini de koyalım. Hepsini pişirip geliyorum.
Siz de Vinomo kullanmaya hemen başlayın.
Evet, gördüğünüz gibi yumuşacık. Puf puf pişilerim.
Daima seninle.
İçi nasıl da güzel. Afiyet olsun.